Ticari gayrimenkul tarafında birkaç yerde çok büyük problem var. Bu problemlerin başında ofis piyasası geliyor. Başta pandemi, pandemiden sonra uzaktan çalışma dahil e, yeni düzende e, ofislerin birçoğu kullanılamaz hale, yani kullanılmıyor. E, San Francisco gibi bazı yerlerde ofislerin yüzde yirmi beşi, otuzu, hatta bazı yerlerde, bazı bölgelerde yüzde kırkı boş. Bu ofisleri konuta çevirmeye çalışıyorlar. Bu çok kolay bir şey değil. Çünkü orası bir ofis, şehrin merkezi, orada insanlar nasıl yaşayacak, o binalar nasıl dönüşecek var. Aynı şekilde uzaktan çalışma şekil değiştirmeye başladı. Bazı firmalar dediler ki böyle beş gün uzaktan çalışamazsınız, bir gün iki gün geleceksiniz dediler. Bu tamamen şehir değiştirmiş, başka yerlerde yaşayanların göçmesi demek. Amerika'da e, konut ve barınma e, kriz demeyeyim ama önemli sorunları var ve bunların çözülmesi gerekiyor. Bunların bir bölümü yapısal problemler, demin anlattığım gibi. Ee, Bir bölümü ise faizle ilgili, yani satın alma gücüyle ilgili. Tabii bütün bu dönemde konut fiyatları da yukarı gitti. Hem konut fiyatı yukarı gitti, hem kredi faizi yukarı gitti. Amerika'da konutla ilgili önemli miktarda sorunlar var. Sadece faizlerin düşürülmesiyle bu çözülemez.